Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Altan Algan. Bugün sizlerle soru cevap videosunda sizlerle beraberiz. yüz abone olunca yapacağım demiştim ama Allah bize yüz onu da gösterdi çok şükür elhamdülillah. İnşallah hedefimiz sizlerle beraberiz. Tekrardan dediğim gibi. Önceki size biraz kendimden bahsedeyim. iki bin sekiz doğumluyum. iki bin on yedi iki bin on sekiz eğitim öğretim yılında Mustafa Kemal Atatürk İlkokulu öğrenci temsilciliği yapmışlığım var. Bir Adana Demirspor taraftarıyım. İkinci takımım Galatasaray ama şunu alt çizmek istiyorum, altı da yazacağım. Kesinlikle yani Adana Demir, Adana Demir bizim önceliğimiz abi. Adana bizim her zaman memleket takımı önceliğimiz artık. Neyse biz devam edelim. Şimdi ise lise, lise, lisede onuncu sınıf okuyorum. İsmail Kulak Anadolu Lisesi öğrencisiyim. Ve şimdi artık sorumuza doğru geçelim. Evet. İlk sorumuz, şunları gidersin değil mi? İlk sorumuz şey, YouTube hesabı açmaya nasıl karar verdin? Aslında zaten bu önceden benim hayalimi süsleyen bir şeydi. Yani iyi bir, iyi bir vlogger olmak istiyordum. Almanya'dayken karar verdim. Almanya'da benim Stuttgart ziyaretim vardı. Bir kırk günlük. Orada karar verdim. Önce orada test yayınlarını yaptım. Baktım daha sonra da açmaya karar verdim. Hedefin ne? Bunu bir ilkokul arkadaşım yapmış. Eski bir ilkokul arkadaşım. Ama hala konuştum. Hedefin ne demiş? Şu anlık bin abone olmak ya. İşte şu anda hedefim bin abone olmak. bin. Ve bir aslında bir tuzak soru gelmiş. Bu da yenilerden. Sınıfını seviyor musun? Parantez şu andaki. Ne hikmetse şu andaki. Yani sevdiğim var, sevmediğim ama o da bana kalsın. Sevgili dostlar, sanırım YouTube tarihinin en kısa soru cevap videosuydu. Bu videonun sonuna geldik. Beni takip etmeyi, her Instagram ve YouTube'dan da kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.